Lenfödem vücudumuzda bulunan dolaşım sisteminin bir parçası. Bunlarda interstisyel sıvıdaki, daha doğrusu hücreler arasındaki sıvıyı normal dolaşıma aktararak vücudu bir yönde temizlemek amaçlı olan bir sistem. Lenfödem oluşmasında bu sistemin herhangi bir yerinde bloke olması, tamamen çalışmaması anlamındadır. Bunu halk arasında çok fazla bilinen bir durum değildir. Daha çok primer ve sekonder formları var. Primer formu daha çok genetik olarak gelen, çocukluktan ve anne karnından olan formlardı. Çok fazla rastlanmaz. Sekonder olanlarsa cerrahi işlem, radyoterapi sonrası, özellikle meme cerrahisinde, meme kanserinin sonrasında lenflerin alınmasından sonra ortaya çıkanlar daha fazla olur. Meme kanserlerinde bu oran %4, daha doğrusu şöyle 4'te 1 oranında, %25 oranında ve biraz ihmale uğramış bir durumda. Kişilerin bunu ilerledikten sonra fark edip doktora başvurmaları ne yazık ki sorun olan bir durum. İhmal etmeden bu konuya eğilmelerini önemli vurgulamak isterim.
Hekimin bize teşhis koyduktan sonra yönlendirmesiyle biz burada fizyoterapist arkadaşlarımızla beraber hastayı alırız. Öncelikle ön değerlendirmemizi yaparız. Sağlam tarafla hasta tarafı arasında çevre ölçümlerini uygularız. Bunları kayıt altına alırız. Bu üniteyi 2 yıldır açtık. 2 yıldır gelen çok farklı hastalarımız oluyor. Özellikle kanser sonrası radyoterapi, kemoterapi gören hastalar, cerrahi olarak MMSA olan hastalar ya da farklı kanser teşhisleriyle kemoterapi, radyoterapi sonrası kolda veya bacakta ya da vücudun çeşitli bölgelerinde şişmeler sonrası gelen hastalarımız oluyor. Bu tedavi uzun süredir aslında uygulanıyor ama halk arasında çok bilinmediği için 10 yıldır tedavisini olamayıp ya da tamamen vazgeçip umudunu kaybeden hastalarımız geliyor. Şehir dışından gelen keza hastalarımız oluyor.
Ben bundan 15 sene önce trafik kazası geçirdim. Trafik kazasında Şey ödem oluştu. Benim oğlan buraya geliyor, şey yapacak, tedavi, fizik tedavim var, onu kabul. Burada bir memura sormuş, ondan burasını biz tercih ettik, buraya gelin. Herkes eğer şifa istiyorsa buyursun buraya gelsin, şifasını bulsun. Pazartesi günü başladım ben tedaviye ama 5 günde benim ayaklarımın şişkinlikleri inmeye başladı, çok şükür.